Beyazıt-ı Bestami Kuddise sirruhuna şeytan aleyhilane gelmiş. Şeytan onun tekkesinde yaklaşık yirmi sene kadar hizmet etmiş. Beyazıt-ı Bestami çok büyük bir zat gerçekten. Bu zata yirmi sene şeytan hizmet ediyor ama bir türlü kandıramadı. yirmi sene sonra dedi ki ey Beyazıt, bana müsaade et, ben artık ayrılayım. Gidebilirsin dedi. Peki sen benim kim olduğumu biliyor musun? Beyazıt-ı Bestami dedi ki ilk günden beri biliyorum, sen İblis aleyhilanesin. Şeytan dedi ki evet ben iblisim ama dedi yirmi yıldır sana öyle oyunlar oynadım ki hiçbirine gelmedin. Gerçekten sen çok büyük bir insansın deyince Beyazıt-ı Bestami dedi ki ey mel'un iblis, yirmi yıldır bana yapamadığın şeyi, gurura kapılma hissini şimdi giderken ayaküstü iki dakikada mı yapacaksın dedi. Bakın ne kadar ince bir şey. Şeytan giderken bile ne yapıyor? Adama ne oyun oynuyor? Sen böyle adamsın. Sen şöyle faziletlisin. Beyazıt-ı Bestami diyor ki bir gün bir mescitte oturuyorum. Baktım ki bir ihtiyar abdest almaya çalışıyor. Kendi kendime dedim ki yahu keşke gençliğinde bir ihtiyara hizmet etseydi, bak şimdi ona birisi hizmet ederdi. Onca insan içinden kalktı gitti, hiç tanımıyor da onu, o da onu tanımıyor. O ihtiyarın eline su dökerken dedi ki ya amca sen hiç bir tekkede hizmet etmedin mi? Bak şimdi abdest almakta zorlanıyorsun. Keşke hizmet etseydin de hizmet görürdün. O adam dedi ki yavrum Allah'a şükür ömrüm hizmetle geçti, ihvana hizmetle geçti. Şayet ben ihvana hizmet etmeyen biri olsaydım Allah senin gibi bir Beyazıt-ı Bestami'ye bana abdest aldırmak için göndermezdi buyurdu. Allah dostlar.